Allah aşkına bir kadın gelecek. Kadir İnanır mı seçer, Ahmet Mekil mi seçer? Kadir İnanır'ı seçer abi. Masalı yazarken her şeyi yapmam mümkün. Anka kuşuna binip dünyayı gezerim. Bir beş prense bir gece aynı rüyayı gör- gördürebilirim. Kimse de niye böyle yapıyorsun, böyle şey olur mu lan filan demez. Aslında aşka en yakışan türün masal olduğunu inanıyorum. Yalan o. Ruh ikizimi aramıyorum. Bana benziyor, ben kendimden sıkıldım zaten. Bana benzeyen birinin niye peşinden gideyim ya? Kadını dölleyenin erkek kendi olduğunu bilmiyor. Farkında değil aptalın. Cahil. Ya bir erkek mal gibi duruyorsun yani. <laughs> Aşkta özgürlüğün en önemli mesele olduğunu inanıyorum ve onun için öyle yazdım. İktidar mantıkla ilgilidir. Dünyevi olan ele geçirmek, zapt etmek, yönetmek, bütün hepsine sahip olmak ve onu korumak, tahtı korumak. Aşk akıl dışıdır. Ben sana ellerin olsun diye mi sevdim filan, palavra bu. Gerçek aşk bu değil. Seçimi kaybedeceğiz, seçimi kazanacağız. Nasıl olacak? Kimin ittifak yapalım? Buradan bilmem ne, çalınan paralar belli olduğu için patlayacak Amerika'da iş. Bunda nasıl olacak? O kadını görmüyordur bile. Bu krem ne krem? Bu krem at yarışlarında atların ayağına sürülen krem. Çıkmadan bunu sürüyorum böyle koluma. Öyle dayanıyorum. Bir dakika, cep telefonunda ne var? Ne, kimle görüştün? Kime gittin? Kime geldin? Abicim bilsen ne olacak? Yani bunu yapmak istiyorsa adam ya da kadın yapar. Şimdi bunu ben söylediğim için bir sürü insan kızacak var. Vay Ahmet Ümit'e bak ne diyor. Herkes herkesi aldatıyor sonunda ya. Ya böyle bir şey var. Fiili olmasa bile zihnen aldatıyor. Başkomiser Nevzat. Hmm. Başkomiser Nevzat karısıyla kızının katillerini bulacak. Evet.
Beklenen geliyor yani.
Beklenen geliyor.
Ahmet Ümit, namı değer Başkomiser Nevzat. Ahmet Ümit kısa bir süre e, ara verdi cinayet romanlarına ve karşımıza bir aşk masalıyla çıktı. E, aşk masalı yazmak nereden aklına geldi? Aşk hakkında ne düşünüyor? Bunları merak ettik. Kapısını çaldık ve sohbet ettik.